Selamlar, günaydınlar. Canlar nasılsınız, iyi misiniz? Uzun zamandır video çekemedim. Ara tatil girdi, misafirlerim geldi, çocuklarım geldi. Ee, onlarla vakit geçirdik. Şöyle e, ağaç fidanlarım var, çiçek fidanlarım var arkadaşlar. Bunları e, caddeye, caddeye yakın bizim konteyner çöplerimiz var. Onların etrafına e, budama yapıyorlar. Yasemin ağaçlarını, işte zeytin ağaçlarını, e, petunya ağaçlarını, hanımeli ağaçlarını kesiyorlar. Büyük büyük dalları atıyorlar. Ben onları kıyamıyorum üretmek adına, bir şeyler ekmek adına. Ee, onları alıp geliyorum. O yapraklı halde, uzun dallar halinde alıyorum. Eve geliyorum. Şöyle çelikler halinde işte göz göz bunları yapraklarından ayırıyorum. Göz göz bunları ayırıyorum. Ondan sonra bardakta suya koyuyorum. Suda ıslatıyorum. Bir süre bekletiyorum. Ondan sonra bunları daldırma yöntemiyle e, toprağa dikiyorum. Yeriniz varsa, bahçeniz varsa onu oralara da dikebilirsiniz. Benim bahçem olmadığı için saksılara dikiyorum. Fidan halinde yetiştiriyorum. Her yediğim meyvenin de arkadaşlar şöyle pamuk arasına sarıyorum. Hani ilkokullarda taze fasulyeleri pamuk arasına koyardık, filizlendirirdik. O şekilde mesela bunlar e, mandalin çekirdeği. Mandalin çekirdeğini pamuğun arasına koydum, ıslattım. Poşete koydum. Sardım, o şekilde beklettim. Bunlar filiz haline geldi. Şimdi küçücük bir kapta e, toprağın altına, çok az altına e, koyacağım. O şekilde onların filizlenmesini, büyümesini inşallah e, fidan olmasını bekleyeceğim. Mesela ben okula gider gelirken yollarda e, küçük bir dal kırılmış oluyor, balkonlardan yere düşmüş oluyor. Hiç onları görmez, hep görürüm, yerlere bakarım. Düşen şu küçücük bir daldı mesela. Geldim suya koydum. Yaprağı güzel. Filizlendi. Ondan sonra buraya saksıya öyle ektim. Şurada küçücük bir e, filiz dal kırılmıştı. Bir balkondan düşmüştü. Geldim onu da e, filizlendirdim dalından. Onu da ektim. Böyle uzadı, açtı. Bu çekirdeklerim hurma çekirdeği. Onu öyle gömmüşüm, çıkmış. Yani önemli olan ekmek, dikmek, üretmek arkadaşlar. Şu İspanyol e, petunyam. Kedilerim dallarını dışarıda kırmış. Bunu sürekli açan, mor çiçekler açan e, güzel bir çiçek. Mor mor her gün açıyor. Dallarını kırmış. E, ben kıyamadım, onları aldım. E, onları şey yaptım, suya koydum. Filizlendiler. Şimdi e, biraz geç oldu. Fırsat anca buldum. Bunları ektim.
İnşallah e, büyürler. Onları da şey yaparım. Burada karışık dallar var arkadaşlar. Ben geçenlerde geçerken zeytin ağacını budamışlardı. Ee, defne ağacı budayıp atmışlar büyük büyük dallar çöpün yanına. Ondan sonra ya şey hanım eli vardı. Ben onları getirdim. Karışık olarak şey yaptım. Küçücük dalları bile koymuşum. Ee, Nasrettin Hoca'nın e, dediği gibi göle yoğurt mayaladığı gibi ya tutarsa. Uçlarına boya sürdüm. Bakalım inşallah tutar. Yani burada elli tane dal varsa, çelik varsa iki tanesi, üç tanesi tutsa bile büyük bir mutluluk. Hani geleceğimiz için yatırım yapıyoruz ya, işte yarın için, ama yarınımızın ne kadar ömrümüz olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar. Peygamberimiz demiş ya, kıyamet kopuyorsa bile elinizde bir e, hurma dalı varsa, fidanı varsa ekin. Ahiret çok büyük, çok uzun zaman, e, aralıksız, sonsuz. E, burada gelecek için değil de ahiretimiz için e, yatırım yapalım arkadaşlar. Geleceğimiz için yapalım. Bir dal, bir çiçek, iyilik yapalım. Sokaktaki de- dezavantajlı insanlara, e, evsiz olan insanlara, yani dilencilere değil de onlara para yardım yapmak yerine dilencilere değil, e, evsiz olanlara ne bileyim bir saç sakal parası, yaşlı erkeklere bir çay, bir yemek parası, bir içecek parası veya bir kıyafet. İşte o çoraplar caddelerde ucuz. on tanesi, yirmi tanesi elli lira, yüz lira. Alıp birer tane dağıtmak. E, farkındalık deniyor ya şimdi çağımızda. Hani farkındalık yaratmak. Yani yaratmak Allah'a mahsus haşa. E, farkında olmak, insanların dışarıdaki bizden başka insanların da olduğu değişik kesimlerde e, ihtiyaçlı insanların da olduğunu fark etmek, onların farkına varmak ve elimizden geleni yapmaya çalışmak. Şimdi bu gördükleriniz nedir? Şöyle e, torunlarıma ördüğüm kazaklardan, yeleklerden, süeterlerden bir sele dolusu e, yünüm kalmıştı. Ben bunları e, patik de örülebilirdi, çorap gibi şeyler de örülebilirdi. Fakat e, patik ipleri likralı oluyor biliyorsunuz, esniyor. E, ben bunları e, şapka olarak, yani Basmane'de, İzmir Basmane'de, evsiz ya da çok kötü evlerde, kötü yaşam şartlarında, geliri olmayan, işte kalabalık aileler, kalabalık çocukları olan yerler var. Kış günü gitseniz, e, ben haftada iki kere işte çorbaya gidiyordum. Sokak çorbalarını dağıtmak için. E, bu cumartesi nasipse gideceğim. Yani yapılan iyilik söylenmez ama işte farkındalık yaratmak için, farkında olması için, örnek olması için bu şekilde e, göstermek istedim. Bunları ben, bunlar ne olacak? İşte azıcık azıcık günlerden e, ben ördükçe sanki bereketleniyor yünler. Ha, ipler bitiyor diyorum. Az az iplerden yirmi gram, elli gram bir tutam iplerden beş altı tane şapka ördüm. Bunları böyle katlayacağım. Ben düz sıra sıra ördüm. Şöyle. Şuradan e, bağcık yapıp büzeceğim. Bu şekilde orada kız çocuklarına, oğlan çocuklarına dağıtıp en azından e, onların farkında olduğumuzu, onlara bir sevgi vermek adına, onlara değer verdiğimizi, farkında olduğumuzu belirtmek amacıyla orada oradaki insanlara dağıtacağım, oradaki çocuklara dağıtacağım. Siz de evinizde kalan yünlerinizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Çocuk Esirgeme Kurumu'na daha önce de e, yapmıştım, götürmüştüm. Daha, daha önceki senelerde. Fakat çok getiren oluyor. Yani orada da getiren oluyor, yapılıyor. İşte bir bere, atkı, onlar devlet okullarına gönderiliyor servislerle. Çok yapılan oluyor. Sonra e, medyada işte bazı şeyler çıktı. İyi güzel şeyler gelenleri işte orada görevlerde alıyor falan diye. O yüzden e, sokakta yaşayanlara, hurda kağıt toplayanlara, Kemeraltı'nda geç saatte mesela çarşıya gittiğinde genç anneler bebek arabalarında çocukları, yanlarında bir tane çocukları karton topluyorlar. Ee, soğuk havada çocukların üstlerine başlarına bir şey yok. İncecik penyelerle. O yüzden o gibi insanlara yardım etmeyi ben tercih ediyorum. Biz de elimizden geleni yapalım. Mesela caddede çekemiyorum tabii, yakın çekim e, o şekilde yapamıyorsun. Hurdacı bir amca var mesela. Geçen geçiyordum yanından. Baktım bir tane pide almış. Yani şey peynir veya şeyli kıymalı değil, normal kuru pide, Ramazan pidesi gibi. Koparıp onu yiyor kıyıda. Yanında hiçbir şey yok. Ne ayran ne bir domates, biber, hiçbir şey yok. E, geçerken dedim ki yanında da kahve vardı. Dedim ki buradan bir çay alın amca için falan diye. E, bir miktar hani mutlu olma. Amca, ben dedi ki dilenci değilim. Biliyorum emekçisin sen dedim. Hani dilenci olduğun için vermiyorum zaten. Bu şekilde insanların farkında olmak, onların topluma kazandırmak adına destek olmak amacıyla e, sokakta yaşayan çok insanlar var. Kadınlar, erkekler. Bunların farkına varmak. Genç bir delikanlı var mesela otuz yaşlarında. Önceden bağımlıymış sanırım. Bizim caddede sürekli geziyor. Esnaf ona kimisi döner ekmek veriyor, kimisi işte bir soda açıyor veriyor, kimisi su, ayran. Ee, üstü başı kirleniyor, banyo yapamıyor, eli yüzü kir içinde, ayakları kir içinde. Yani erkek arkadaşlarımız, kardeşlerimiz bunlara alıp bir hamama götürebilir, tıraş ettirebilir. Ee, ben bir berbere girip dedim ki böyle böyle erkek berberine dedim ki işte saç sakal ne kadar yapıyorsunuz? İşte abla dört yüz lira, beş yüz lira falan. Dedim arka tarafta duş aldıracak bir yeriniz var mı falan. Dedi ki yok öyle bir yerim ama şey yapabilirim. Caddede bir genç var, hani parasını ben vereyim, şampuan da ben alayım ama tıraş eder misiniz? Tabii ki dedi filan. Verdim ben parasını. Bir gün sonra baktım o genç caddede eli yüzü açılmış, tertemiz olmuş ama tabii ki e, öz bakımı yapılmıyor. E, işte banyosu yapıyor. Bunu ne yapabilir? Bir abimiz, bir şeyimiz, bir erkeklerden bir kardeşimiz yaptırabilir. Böyle şeylerin farkına varmak.
E, bu sokaktaki çocukları da e, sokaklar doğurmuyor. Bu insanlar hepimizin çocukları. Bunların farkında olmak, böyle insanlara iyilik yapmak olması lazım amacımız. Bu şekilde arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Ee, uzun zamandır video e, çekemiyorum. Ee, eski videolarımdan da izleyebilirsiniz, belirtebilirsiniz. Ben de sizin videolarınıza izlerim, destek olurum. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.